Anadolu Köy Garajı kapanırsa Kütahya ölür. Kütahya'da köylü ayakta. Anadolu Köy Garajı tahliye kararına sert tepki. Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. Duymayan kalmasın, paylaşınız. Kütahya'da halk arasında köy garajı olarak bilinen Anadolu Garajı'nın tahliye edilmesi kararı şehirde adeta infial yarattı. Esnafın ardından bu kez köylerden gelen vatandaşlar konuştu. Tepkiler çok net, sözler sert. Bu garaj kapanırsa köylünün işi biter. Yıllardır kırsal kesim ile şehir merkezi arasında hayati bir ulaşım noktası olan Anadolu Garajı'nın kapanmasının özellikle köylü vatandaşları ulaşım çıkmazına sürükleyeceği ifade ediliyor. Vatandaşlar garajın kapanması halinde köylerden şehre doğrudan ulaşım biteceğini, otobüs ve servis beklemek zorunda kalacaklarını, şehir dışına ya da otogara taşınması durumunda ihtiyaçlarını karşılayamayacaklarını söylüyor. Burası olmazsa köylü mağdur kalır diyen vatandaşlar yıllardır tamir edileceği söylenen garaj için neden bir anda tahliye kararı alındığını da sorguluyor. En çarpıcı tepki ise şu sözlerle özetleniyor. Anadolu Garajı kapanırsa Kütahya ölür. Köylüler kararlı. Tahliye kararı yeniden gözden geçirilmeli, garaj yerinde kalmalı. Kütahya'da gözler şimdi yetkililerde. Halkın bu sesi duyulacak mı?
Kapandı mı şehir ölür ya. Kapanmasını istemiyoruz. Burayı yeni yapacaklar diye niye ertelettiler? Tamir edecekler de buraya. Encümenden geçmemiş. Tamir olacaktı, bilmiyorum. Öyle duydum.
Vallahi kapanmasın çünkü tüm halk yani köyden gelenler için iyi oluyor. Haftada iki üç gün bak eşimi gönderiyorum şimdi. Öbür türlü halk otobüsü bekleyeceksin ya da servis bekleyeceksin. Oradan köye taşımacılık yok. Hiç yoksa köye kadar yardımcı oluyorlar. Ya iyi bir şey. Bence kapanmasın.
Vallahi şimdi burası tahliye olursa köyler için köylerin işi biter.
Köylüler işi biter burada.
Çünkü köyler oraya uzak kalır.
Köylülerle burada.
Burası da bizim şey yani. Köye yakın olduğu için bu garaj var.
Merkez oluyor. Tahliye olması istemiyoruz.
İstemiyoruz.
Çünkü köylüler hep burada. Öteki garaja gidemeyiz biz.
Ya benim için köylünün için gitmemesi için iyi olur. Çünkü herkes burada istediğini bulabilir. Şehir dışına giderse adam hepsini nerede bulacak? Her istediğini bulamaz. Çünkü burada kalması daha benim için mantıklı ve iyi olur.
Yok istemiyoruz.